Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Saat gece 2. Sizin için YouTube'da yeni videolar hazırlıyorum. Yeni oyunlar indirdim. Yeni oyunlarda kendimize takılacağız minik arkadaşlarım. Şimdi YouTube Play Store'da bu oyunu indirdim. Atış noktası ile ilgili. Şimdi eğlenceli bir oyun görünüyor. Hatta oynadım yani. İnşallah beğenirsiniz. Açılmasını bekliyorum şimdi. Evet arkadaşlar, açtı. Açıldı. 29. seviyedeyiz. Güzel silahlarımız var yani. Şimdi atışımızı yapacağız. Bakın. Maalesef veremeyecek galiba. O da internette olduğu için internette indirirsiniz. Oo. Güzel atışlar bizi bekliyor. Dur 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 dur. Ah. Çok güzel değil mi? Evet, 3 yıldızlı aldık. 481 puan aldık. Güzel bir hedef bekliyor bizi. Pat pat pat. Nefes al, tut. Nokta atış. Çok güzel. Arkadaşlar şimdi bu kadar video yeter. Eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen abone olunuz.